Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin dominans yüzdesi, Bitcoin dominans yüzdesi ve USDT dominans yüzdesini inceleyeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce değerli izleyenler, sizlere VIP kanalımın tanıtımını yapmak istiyorum. Şu an ekranımda Kasım ayının birinci haftasında yapmış olduğumuz işlemleri görüyorsunuz arkadaşlar. İkinci haftası, üçüncü ve dördüncü haftasında yapmış olduğumuz işlemleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemin içindeki pariteyi, işlem türünü, en düşük ve en yüksek kar oranını ve girmiş olduğumuz bakiye görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki giriş çıkış tarihini. Yapmış olduğumuz risk ve kasa yönetiminin nasıl olduğuna özellikle dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten benimle aynı stratejiyle ilerlerseniz çok güzel kazanabileceğinizi düşünüyorum. Ve çok makul bir fiyatta detayları Telegram'a gelip benden alabilirsiniz ve tabii ki sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Haydi içeriye. Dilerseniz Bitcoin ile başlayalım arkadaşlar. Anlık olarak 17.000 dolar civarında işlem görmekte Bitcoin ve Telegram adresimizi takip edenler varsa da 18.000 dolar maliyetli 20x kaldıraçlı ve yaklaşık %10 bakiyeli bir short emrimiz vardı. Genel Telegram'ı takip edenler bilirler. Buradaki turuncu çizgide pozumun yani işlemimin %75'ini kapatacağımı söylemiştim. Ve yaklaşık %100 karla, hemen hemen %100 karla işlemi kapattım. Ya daha doğrusu %75'ini kapattım. Anlık olarak da 17.000 dolar civarında işlem görmekte. Benim daha önceki videolarımı izlemişseniz, buradaki piyasa analiz videolarımı izlemişseniz 17.000 ile 17.200 arasındaki, o zamanlar tabi direnç alanıydı. Buradaki direnç alanının çok önemli olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Çok kritik nokta olduğunu söylemiştim. Buranın açılımı hacimli olursa güzel yükseliş gelir demiştim mi? Geldi. Burada da zaten Fed'in 50 baz puanlık bir açıklaması geldi. Faiz oranı %4'ten %4,5'a çıktı ve orada da dedim ki acele etmeyin. Bakın bunu unutmayın, 50 baz gelse bile herkes long bekleyeceği için düşüş gelebilir. Kafanıza göre işlem açmayın dedim. Bunları tabii ki tekrardan hatırlattım. FOMO'ya kapılmayın. Yükseliş gerçekleşmişti tabii ki bunu yaptığımda. FOMO'ya kapılmayın, bekleyin dedim. Burada bir short emri açtık ve yaklaşık 1 milyar dolarlık bir short açıldı. Zaten durum ortada.
Anlık olarak da buradaki daha önce kuvvetli direnç alanı olan, şu anda umuyorum ki kuvvetli destek alanı olacak olan noktanın, yani 17.000 ile 17.200 arasındaki destek alanının kırılmaması. Şayet burası kırılırsa, ki bence kırılacak ama umuyorum ki kırılmaz. Şayet burası kırılırsa 16.800 ve 16.400 civarına kadar bir gerileme beklenir. Bunu Telegram'da söyledim, bas bas vardım. Yani hatta bunu da şöyle açayım. Daha önceden 17.000 dolar civarından bir long girişimiz olmuştu. Şu yükselişi öngördüm çünkü. Dedim ki 17.775'ten bir short açtım. En başta 17.000 dolar bekliyorum ve zaten hani grafikte ortada arkadaşlar. Burada umuyorum ki dediğim gibi tekrardan söylemek istiyorum, 17.000 kırılmaz. Kırılırsa 16.800 ve 16.360 gelir. Çok tekrar ettim, kusura bakmayın. Pozitif senaryoda beklediğimiz iki nokta var. İlk olarak buradaki turuncu çizginin üzerine kendisini atması ve yükseliş trendi olarak tekrardan buradan teyit alması olacak ki bu da bizi ciddi anlamda çok rahatlatacaktır. İkinci olarak da gene pozitif senaryoda 17.620 dolar civarında hani kendisini buraya atması olacak. Burada şöyle bir sıkıntı var. 17.600 gelse bile hani buranın üzerinde en azından haftalık kapanış yapması gerekiyor ki sonraki hareketlerde yukarı yönlü bir hareket bekleyelim. Sonraki yapacak hareketlerinde yukarı yönlü olduğunu bekleyelim ama önce bir kendisini turuncu çizgi üzerine atsın. İlk olarak beklediğimiz nokta bu. Şimdi günlük bazda hani hocam 3-4 günlük süreçler beni alakadar etmez diyenleriniz varsa 18.200'de bir direnç noktamız var. Buranın aşılımı durumu biraz daha uzun senaryoda Bitcoin'i ve tabii ki bütün piyasayı rahatlatacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin hakkında söyleyeceklerim bu kadar, fazla uzatmadan. Dominans yüzdesine gelecek olursam 4 saatlik grafiği açıyorum. Zaten artık buradaki grafiği hepiniz hakimsinizdir diye düşünüyorum. Yeni izleyenlerimiz varsa da, ilk defa benim videomu izliyorsanız da gene daha önceki piyasa hareketlerime bakacak olursanız, piyasa analiz videolarıma bakacak olursanız şuradaki turuncu çizgilerin öneminden bahsettim. Yani yaklaşık 5 aydır falan kullanıyorum ben bu grafiği ve hani hareketler ortada. Ya şuradaki destek alanlar ortada, buradaki direnç olarak çalışma tamamıyla ortada. Ve hep şunu söylüyorum. Mesela buradaki turuncu çizgi üzerine kendisine atarsa bir üstteki turuncu çizgiye doğru gitmek isteyecektir. Neredeyse hiç düzeltme yapmadan burayı açtı ve bir üstteki turuncu çizgiye kendisini hedef olarak belirledi. Şimdi ise yorumum bu şekilde. Şayet Bitcoin kuvvetli bir düşüş yaparsa ve dominans da düşüş yaptığı kadar artarsa 42.28 beklenir. Yani burada bekleyeceğiniz hareket Bitcoin düşüyor mu? Şayet cevabınız evet ise dominans yüzdesine bakın. Düştüğü kadar kuvvetli artıyorsa hem düşüş devam edecektir hem Total 2 ve altcoin'ler açısından felaket iğrenç bir durum olur. Bunda ek olarak yorumlama yapabilirsiniz ve tabii ki buradaki bahsettiğim alanlara doğru bir hareket beklenir. Şayet 41.37 kırılırsa ve bu durumda Bitcoin fiyatlandırması artışa geçerse, ki bunu 4 saatlik grafikten takip etmeniz biraz daha tutarlı olacaktır. 40.31'e kadar gelmek isteyecektir. Şayet bu durumda Bitcoin 17.600'ün üzerine kendisini atarsa altcoin'lerin açısından muazzam bir hareket olur. Çok güzel bir hareket olur. En kötü ihtimalle %10, %15'lik yükselişler görürüz diye düşünüyorum değerli izleyenler. Tabii ki Total 2 etkeni de var burada ama ben artık Total 2'den daha çok USDT dominansına bakmayı biraz daha doğru buluyorum. Ya tabii ki Total 2'de inceliyorum fakat bu videoda USDT dominansına baktıktan sonra Total 2'de ne gibi yorumlamalarınız olabilir? Bunlardan zaten bahsedeceğim ama dominans açısından pozitif senaryoda 41.37'nin aşılımı, kırılımı daha doğrusu, negatif senaryoda ise 42.28'in aşılımı önemli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dominans yüzdesi Bitcoin fiyatlandırması ve piyasa yeşillenmesi açısından negatif bir süreç. Yani dominans yükseldikçe negatif bir etkisi var. Geldik USDT dominansına. 8.30'un çok önemli olduğunu söylemiştim ki ben bunu yaklaşık 2021 diyorum, Ağustos'un 2022 itibarından söylemiştim. Burada bir önemli noktamızın olduğunu söylemiştim. Hani gittikçe her geçen aylarda bunları zaten söylüyorum. Şunların tamamında zaten beraberdik. Yani ben sadece 8.30 önemli deyip bırakmadım tabii ki. Özellikle Telegram ve Twitter'ı takip edenler bilirler. Şu an ise 8.30'un üzerine aşmış durumda kendisini. USDT dominansı da aynı şekilde Bitcoin dominansı ile negatif çalışıyor. Yani ne kadar fazla USDT dominansı var o kadar kötü bir piyasa diyebilir. Neden? Çünkü USDT ne demek? Stabil coin, yani nakit demek. Dominans yani baskınlığı, piyasaya olan baskınlığı ne kadar artarsa o kadar fazla insanlar nakite geçmiştir. Zaten nakite geçmek de birimlerin satılmasından dolayı oluştuğu için negatif bir süreç bu. Ne kadar yükselirse o kadar kötü piyasa açısından. Şimdi anlık fiyatlandırmaya göre şunların tamamını kaldırayım. 8.30'u tekrardan ekleyeyim buraya. Artık destek konumunda pozitif, daha doğrusu negatif senaryoda 8.52 civarında bir adet direnç alanı, ardından 8.97 civarında bir diğer direnç noktası var.
Yani şu an 8.52'ye doğru gidecekmiş gibi gözüküyor. Çünkü son 4 saatlik mum gerçekten hacimli arkadaşlar. Hani dikkat etmekte fayda var. Negatif durumda da, daha doğrusu piyasa açısından pozitif durumda da ise %8 civarında bir adet destek noktamız var ve sırasıyla 7.82 bir sonraki destek noktamız. Burada bekleyeceğiniz nokta 8.30. Yani tek bunu söyleyeceğim. Hani buralara gelmesi tabii ki negatif etki yaratır ama 8.30 kırılırsa güzel olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani belki 8'e hatta 7.82 doğru hareket etmesiyle beraber de gerçekten çok piyasa açısından çok tatlı bir hareket olacaktır diye düşünüyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Ek olarak da açıklama kısmından Twitter, Telegram ve Discord adreslerime erişebilirsiniz. Kripto Cenneti ailesinde sizleri bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.